Gardiyanlar kapıyı açtı. İçeri birini koydular. Elinde çubuk var. Gözleri görmeyen insanlar olur ya. Çubukla dolaşır böyle. Geldi. Bir baktık ona. İçimizden bir ağıt geçti. Kardeş dedik gel. Otur şuraya. Mahkumlar insandır. Dışarıdan içeri girdiler. Vicdansız oldukları için orada değiller. Çoğu. Suça zorlanmışlar. Vallahi. Kendinizi bir yoklayın bakayım. Hiç suç işlemediniz mi? Cezaevine girmediyseniz de. Değil mi? Hepimiz suçluyuz. Ama bizi temsilen onlar orada yatıyorlar. Her neyse aldık bunu. Bağrımıza bastık. Evladımız gibi. Yedirdik, içirdik. Yemin ediyorum çok güzel muamele yaptık ona. Çok güzel ağırladık. Gözleri görmüyor. Mahkumlar insandır. Bunu unutmayın. Fakat o ne yaptı biliyor musunuz? Koğuşu birbirine düşürmeye çalıştı. Kalbi kötü. Biz ona merhamet ettikçe o bize kötülük etti. Uzatmayayım ya. Bugün bu kadar yeter. Kafasını gözünü kırdık. Attık Malta'ya.